Dünya şu anda çok global bir dünya ve bu global dünyada yabancı dilin, iletişimin çok büyük önemi var. Bu sebepten dolayı da Doğa Okulları olaraktan biz 3 yabancı dille, 3 zorunlu yabancı dille eğitim veriyoruz aslında. Bunlar İngilizce başta olmak üzere Almanca ve Çince. Ve iki kampüsümüzde de Çince'ye alternatif olarak Acarkent'te ve Sarıyer'de Fransızca olaraktan yabancı dili veriyoruz. Biz çocuklarımıza yabancı dili her şeyden önce bir ders olaraktan değil, onlara bir hayat felsefesi, bir yaşam felsefesi olarak veriyoruz. Gündelik yaşamlarının içerisine sokacakları ve sürekli kullanacakları bir dil olaraktan öğretiyoruz. Zaten Doğa Okulları'nın işte mutlu çocuk öğrenir felsefesinden yola çıkaraktan da yabancı dili öğrencilerimize direkt olaraktan oyunlarla, dramalarla, aktivitelerle öğretiyoruz. Yabancı dili uluslararası standartlarda veriyoruz ve bu sebepten dolayı da Avrupa Ortak Diller Çerçevesi CEFR ve İngiliz müfredatına bağlı kalaraktan İngilizce eğitimimizi yerleştiriyoruz. Bu da temalar ve konulara odaklı olaraktan veriliyor. İngilizce olarak biz Doğa Koleji olarak tercih edilen bir okul olduğumuz için dışarıdan sürekli olaraktan yeni transferlerimiz oluyor, ara kayıtlarımız oluyor öğrenciler açısından. Bu yüzden de tabii ki daha önceden aldıkları İngilizce eğitiminin bizim verdiğimiz eğitimle eşdeğer olmaması ihtimaline karşılık olaraktan İngilizce'de bizim bir kur sistemimiz var. Bu kur sistemimizin içerisinde öğrencilerimiz ihtiyaçlarına yönelik olaraktan kurlara ayrılıyorlar. 6. 7. sınıfta oluyor bu ve bu şekilde İngilizceyi öğreniyorlar. 8. sınıfı bitirdikleri zaman bütün öğrencilerimiz hemen hemen aynı seviyede İngilizce öğrenmiş olaraktan okulumuzdan ayrılıyorlar.